Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda 6. sınıf sosyal bilgiler dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Videoya geçmeden önce Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Siz de görmüş olduğunuz kağıdı yazıcıdan çıktı almak için cevaplitestler.com sitesine gidebilir ve burada görmüş olduğunuz yazılı örneğini PDF olarak bilgisayarınıza ya da telefonunuza indirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ilk sorumuzda doğru yanlış soruları var. Doğru ya da yanlış olduğuna göre çocuklar buralara çarpı atacağız. Artık bu kısımları zaten biliyorsunuz. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Göktürklerdir ifadesi yanlıştır çocuklar. Yerleşik hayata geçen ilk devlet hangisiydi? İlk Türk devleti Uygurlardı. Her sınavda kesin çıkar. Kavimler göçü ile ilk çağ sona erdi, orta çağ başladı ifadesi doğru bir ifade. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Metehan'dır ifadesi yanlıştır çocuklar. Birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu kimdir? Bumin Kağan'dır. Bilinen ilk düzenli ordu Bumin Kağan tarafından kurulmuştur ifadesi yanlıştır. Bunu çocuklar sizlerden yorum olarak yazmanızı istiyorum. Bilinen ilk düzenli orduyu kim kurmuştur? Bakalım cevabı biliyor musunuz? Çinliler Hun akınlarından korunmak için Çin Seddi'ni yapmışlardır ifadesi de doğrudur. Hatta şu an Çin Seddi çocuklar uzaydan bile görünüyor. Orta Asya'da karasal iklimin hakim olduğundan ekonomik faaliyet olarak hayvancılık yaygındır ifadesi de yine çocuklar doğru bir ifade. Karasal iklimde tarım çok fazla yapılamadığı için çocuklar ne oluyor? Orta Asya'da yaşayan insanlar ekonomik faaliyet olarak hayvancılığa yöneliyor. İlk Türk devletlerinde hükümdara ülkeyi yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiği inanışa toy denirdi ifadesi yanlıştır. Biz buna çocuklar ne diyoruz? Kut anlayışı diyoruz. İlk Türk devletlerinde hükümdarlar Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar kullanmışlardır ifadesi de yine doğru bir ifade. Uygurlar tahta harflerden oluşan ilk Türk matbaasını kurmuşlardır ifadesi doğrudur. Yıldız koydum. Bununla ilgili genelde her sınavda öğretmeniniz soru sorabiliyor. Eski Türk devletlerinde en yaygın dini inanış Manihenizm'dir ifadesi yanlıştır çocuklar. Eski Türk devletlerinde en yaygın dini inanış gök tanrı inancıdır. Evet, doğru yanlış sorularını bitirdik. Anlamadığınız ya da kafanızın karıştığı herhangi bir yer varsa hemen yorum formuyla sorabilirsiniz. Şimdi geldik boşluk doldurma sorularına. Bakın burada bazı kelimeler verilmiş. Karasal 3, Ege, Karadeniz 4 ve Marmara gibi. Bakalım Karadeniz iklimi nokta nokta kıyılarında görülür. Karadeniz iklimi çocuklar adından da anlaşılacağı üzere Karadeniz kıyılarında görülür. Hemen yazıyorum Karadeniz.
Türkiye'de yayılma alanı en fazla olan iklim tipi çocuklar hangisidir? Karasal iklim tipidir. Nokta nokta kıyı kesimlerinde Akdeniz iklimi görülür. Çocuklar bunun aslında birden fazla cevabı olabilir. Şimdi şöyle yapalım. Akdeniz ikliminin görüldüğü, ben buraya tüm kıyı kesimlerini yazayım isterseniz. Ege'de, Akdeniz'de ve Marmara'da, Marmara kıyı kesimlerinde Akdeniz iklimi görülür. Ben buradan Ege'yi sildim. Birazdan Marmara'yı başka bir yerde kullanacağım için. Ama Akdeniz ikliminin görüldüğü, ben tüm kıyıları yazdım. Yani Ege'de de Akdeniz iklimi görülüyor. Akdeniz'de zaten Akdeniz iklimi görülüyor. Marmara'nın kıyı kesimlerinde de yine Akdeniz iklimi gözüküyor. Türkiye'de nokta nokta farklı iklim tipi görülür. Türkiye'de çocuklar 3 farklı iklim tipi görülür. Bunlar nedir? Karasal iklim, Akdeniz iklimi ve Karadeniz iklimi. İklim çeşitliliği en fazla olan bölgemiz çocuklar Marmara bölgesidir. Lütfen şuraya 3 tane yazdım diye kafanız karışmasın. Size fazla bilgi verme açısından, yani Akdeniz ikliminin görüldüğü kıyıları yazma açısından böyle Ege, Akdeniz ve Marmara olarak yazdım. Şimdi geldik burada verilen iklimlerin özelliklerini eşleştirmeye çocuklar. Şimdi dikkatli olmamız gerekiyor. Buralarda hata yapmamamız gerekiyor. Yazlar sıcak ve kuraktır. Kışlar ise ılıktır. Bu Akdeniz ikliminin özelliğidir. Bitki örtüsü bozkırdır. Bozkırı gördün mü çocuklar aklına hemen ne gelsin? Karasal iklim tipi gelsin. Mesela Konya civarları gibi düşünebilirsiniz bitki örtüsünün bozkır olmasını. Her mevsim yağışlıdır. En çok sonbaharda yağış görülür. Çocuklar bu Karadeniz ikliminde her mevsim yağışın olması. Bitki örtüsü her mevsim yeşil kalabilen kısa bodur ağaçlardan oluşan makidir. Bakın bozkırı görünce ne dedik? Karasal iklim aklınıza gelsin dedik. Makiyi de görünce çocuklar aklınıza Akdeniz iklimi gelsin. En çok yağışı ilkbahar mevsiminde alan iklimdir demişiz. En çok yağışı çocuklar ilkbaharda alan nedir? Karadeniz iklimidir. Kış mevsimi ılık geçer, seracılık yapılır ve turunçgil yetiştirilir. Bu da çocuklar Akdeniz ikliminin tipik bir özelliğidir. Yaz mevsiminin en kurak geçtiği iklimdir. Yine Akdeniz ikliminin tipik bir özelliğidir. En fazla yağış kış mevsiminde düşüyormuş. Bu da yine Akdeniz ikliminin tipik bir özelliğidir. Sizden istediğim bozkırı duyunca karasal iklim, makiyi duyunca Akdeniz iklimini unutmayın. Çünkü her zaman her yerde karşınıza çıkar. Şimdi arka sayfadaki test sorularımızla devam edelim çocuklar. Evet, arka sayfadaki test sorularına geçtim. Tarihi İpek Yolu'nun sadece bir ticaret yolu olmadığı, ekonomik özellikleri yanında sosyal ve kültürel etkilerinin de olduğu söylenebilir.
Aşağıdakilerden hangisi İpek Yolu'nun sosyal ve kültürel özelliklerinden birisi olamaz? Çinlilerin Türklerden pantolon giymeyi öğrenmesi. Bakın burada sosyal ve kültürel bir özellik var. Tarihi ticaret yolu üzerindeki toplumun birbirini tanıması. Evet. Anadolu'nun ekonomik olarak zenginleşmesi. Türklerin Çinlilerle evlenmesi. Bakın burada da sosyal ve kültürel özellikler var. Bakın burada sadece çocuklar ekonomik olarak zenginleşme demek ticaretle, yani cebimizin işte parayla dolması olarak düşünebilirsiniz. Burada sosyal ve kültürel bir özellik yok. Hindistan'da yetiştirilen tarım ürünleri tarihi ticaret yolu olan baharat yoluyla taşınarak Avrupa'ya satılıyordu. Bu ürünler birçok alanda kullanılıyordu. Aşağıdakilerden hangisi bu alanlardan değildir? Sofralarda tüketilmesi, parfüm üretiminde kullanılması, eczacılıkta ham madde olarak kullanılması, ticarette takas amaçlı kullanılması. Yani çocuklar bu konuyla hiçbir bilginiz yoksa bile bu soruyu kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ticarette yani takas olayı bitti. Ne zaman bitti? Paranın icadıyla ortadan zaten kalkmıştı. Tarihi baharat yolu aşağıdaki ulaşım sistemlerinin hangisinin gelişmesine daha fazla katkı yapmıştır? Karayolu, deniz yolu, hava yolu, demir yolu demişiz. Çocuklar yıldız koyuyorum. Baharat yolu deniz yolunun gelişmesine daha fazla katkı yapmıştır. Lütfen bunu unutmayın. Yıldız koyuyorum. Lütfen lütfen unutmayın. Günümüz Asya siyasi haritası üzerinde tarihi İpek Yolu üzerinde bulunmayan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Bir bilgi sorusu direkt çocuklar. Vietnam, Çin, Türkmenistan, Türkiye. Bunların içerisinde çocuklar B, C, D şıklarındakiler nedir? İpek Yolu üzerinde bulunur. Vietnam ise İpek Yolu üzerinde değildir. Bu direkt bir bilgi sorusu çocuklar. Yine de karşınıza çıkabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Beşinci soru. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde Rumlar, Ermeniler, Süryaniler ve Müslümanlar bu topraklarda yaşamaya devam etmişlerdir. Bu durum Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kanıtlar? Haçlılarla mücadele edilmesini. Bakın bununla yukarıdakiyle hiçbir alakası yok. Dini hoşgörüye sahip olunması demiş. Bu bir dursun. Ahi teşkilatının olmasını alakası yok. Ülkenin hanedanın malı sayılması. Bakın bununla da hiçbir alakası yok. Burada cevabımız ne olacak çocuklar? B şıkkı olacak. Dini hoşgörüye sahip olunması. Hemen 6. soruyla devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde uzun yıllar boyunca insanlar dilleri, dinleri, ırkları ve kültürleri farklı olsa da birlikte huzur ve refah içerisinde yaşamışlardır. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin toplumsal birlikteliği arttırdığı söylenemez? Dini hoşgörü bu söylenebilir. Adil yönetim söylenebilir. Toplumsal saygı söylenebilir. Irk ve millet ayrımı demiş çocuklar. Bu söylenemez. Bakın burada zaten söylüyor. Irkları, dilleri, dinleri, kültürleri farklı olsa da birlikte huzur ve refah içerisinde yaşamışlardır diyor. O zaman biz ırk ve millet ayrımından burada bahsedemeyiz.
Nokta nokta sanatı suya resim yapma olarak da bilinen en eski Türk kağıt süsleme sanatlarından birisidir. Nokta nokta sanatı yoğunlaştırılmış sıvı üzerine renklerin sınırsız değişimleriyle birbirlerine kucaklaşması, kaynaşması, dans etmesidir. Çocuklar burada geleneksel el sanatı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biz bu sanata ne diyoruz? Ebru sanatı diyoruz. Yine bu da karşınıza çoğunlukla çıkan bilgilerden bir tanesi. Yanına yıldız koydum, dikkat edin. Aşağıdakilerden hangisi sosyal yardımlaşmaya dayanışmanın faydalarından biri değildir demiş. Hemen bakıyorum. Toplumsal barışa katkı sağlar tabii ki de. Kardeşlik ve dostluk duyguları gelişir. Evet. Fakir ile zengin arasındaki gelir farkı artar. Bu kalsın. İnsanlar arasında birlik ve beraberlik güçlenir. Sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın çocuklar faydalarından olmayan fakir ile zengin arasındaki gelir farkı artar demiş. Böyle bir şey yok. Her türlü doğal afet ve olumsuz durumlarda korumasız ve ihtiyaç sahiplerine yardım sağlamak, toplumda yardımlaşmayı geliştirmek ve kan ihtiyacını karşılamak amacıyla hizmet veren sivil toplum kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tema, Kızılay, Mehmetçik Vakfı, Yeşilay. Tabii ki de cevabımız Kızılay olacak. Tema ne yapıyordu çocuklar? Türkiye işte temanın açılımı Türkiye erozyonla mücadele, ağaçlandırma ve doğal varlıkları koruma vakfıydı. Adından da anlaşılacağı üzere tema erozyonla mücadele ediyor ve ağaçlandırma yapıyordu. Mehmetçik Vakfı gazi, engelli ya da şehit olan Mehmetçiklerin yakınlarına çocuklar sosyal ve ekonomik destek sağlıyordu. Yeşilay ise içki, sigara ya da işte her türlü uyuşturucuya karşı mücadele eden kurumlardan bir tanesiydi. Toplumları, milletleri, kuruluşları etkileyen olayları yer ve zaman göstererek anlatan, bu olaylar arasındaki ilişkileri, olayların nedenlerini ve sonuçlarını karşılıklı etkilenmeleri inceleyen bilim dalı hangisidir? Bakalım çocuklar, tarih, felsefe, dil, coğrafya. Burada çocuklar anlatılan kültür ögesi tarihtir. Yani cevabımız A şıkkı oldu. Evet, yazılı sorularımızın sonuna geldik. İsterseniz çocuklar bu yazılı kağıdını siz de cevaplitestler.com'dan PDF olarak indirip çözebilirsiniz. Eğer hala Yazılı Hocam YouTube kanalına abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden sınavda hepinize çocuklar başarılar diliyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.